İstanbul'da Ömerli'deki hafriyat döküm sahasının kapatılmasını protesto eden kamyoncular T E M bağlantı yolu Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün iki şeridini trafiğe kapadı. Kamyoncuların eylemi nedeniyle yoğun trafik yaşandı. Eylemle ilgili soru sorulan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş da Veysel Eroğlu ile görüştüm, talimatını verdi ve sorun bitti dedi.
Onlarca kamyoncu Ömerli'deki harfiyat döküm sahasının kapatılması nedeniyle eylem yaptı. Döküm sahasının kapatılmasını protesto eden kamyoncular, T E M bağlantı yolu Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün iki şeridini trafiğe kapattı. İki şeridi kapayarak Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne doğru ilerleyen kamyonlar nedeniyle özellikle Kavacık mevkiinde trafik yoğunluğu yaşandı. Çok sayıda kamyoncu araçlarıyla Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden ağır ağır geçerek tepkilerini dile getirdi. Kamyonlar Seyrantepe'den sonra hızlanarak Kemerburgaz'daki döküm sahasına doğru ilerledi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş da yaptığı açıklamada hafriyat döküm alanlarının yetersizliği nedeniyle sıkıntı yaşandığına dikkat çekerek Veysel Eroğlu ile görüştüm talimatını verdi ve sorun bitti dedi.
Uzun bir yolculuk. Sıkıntılı. El hak doğru. Çözüm gerekli. Konu bize intikal etti. Sayın Veysel Eroğlu Bakanımızla görüştüm. Talimatını verdi ve sorun bitti.
Eylem nedeniyle oluşan trafik yoğunluğuna da değinen Topbaş, yeni döküm sahaları ile ilgili de bilgi verdi.
Yeni döküm alanları da gelmek suretiyle bu sıkıntı yaşanmayacak. Bugün İstanbul'da biraz bir trafik yoğunluğu bu saatlerde oluştu. İnşallah bundan sonra da bunun tekrarı olmaz.